Lazar amca, nasılsınız?
İyiyim kızım. Senin bu saatte mektepte olman gerekmiyor mu?
Bir işim vardı da izin aldım. Şey diyecektim, müsait olduğunuz bir zamanda beni muayene edebilir misiniz diyecektim.
Müsaitim.
Hocam! Seyfettin amcadan aldığımız sürüntünün neticesi. Nasılsınız Feride?
Mersi.
Ferideciğim, daha sonra görüşsek. Şimdi benim laboratuvara inmem gerekiyor.
Tabii. İlk evvela Seyfettin eniştem, ben buralardayım.
Teşekkür ederim.
Çok iyi bir hekim seçmişsiniz kendinize.
Ben de öyle düşündüm. Neticede sizi yetiştiren de o, öyle değil mi?
Babama bakayım, ondan sonra kahvaltı ederiz birlikte.
Açlıktan ölüyorum.
Neden acaba? Hocam? Aa, babamın yanında siz mi kaldınız?
Yok, sabah erken geldim. Selim'i ben gönderdim.
Peki nasıl durumu?
Bugün daha iyi, uyuyor.
Bir de ben bakayım. Hiçbir yere kaybolma, hemen geliyorum.
Hadi gel, senin muayene işini halledelim. Anlat bakalım, nereden çıktı bu hastalık korkusu? Annenle aynı makus talihi paylaşacağını nereden çıkartıyorsun?
Geçen ay da hastalanmıştım.
Kamran bakmadı mı sana?
Baktı, baktı da. Acaba ben üzülmeyeyim diye söylemiyor mu diyorum.
Neye istinaden böyle düşünüyorsun?
Birazcık üşütsem bile çok zor nefes alıyorum Lazar amca. Göğsümde de ağrı var çok. Onun dışında bir şeyim yok, sağlamım ama.
İyi. Birkaç tahlil yapalım, içimiz rahatlasın.
Hocam,
Kamran, Feride'de herhangi bir hastalık şüphen veya bir gözlemin oldu mu?
kafasında bir çatlak var. Lakin hastalık emaresi sayılmaz hocam.
En son ne zaman muayene ettin?
Bir ay olmuştur. Soğuk algınlığıydı. Hayırdır, bir şey mi söyledi hocam?
Rahmetli annesinin hastalığına yakalandığını düşünüyor.
Hayda.
Haklı olabilir. Birkaç tahlil istedim.
Hocam, Feride domuz gibidir, pek sanmam.
Biz üzerimize düşeni yapalım da.
Hocam, bir bulgu mu tespit ettiniz?
Hayır. Ama Avrupa'da bazı doktorlar bazı hastalıkların anne babadan çocuklara miras kaldığını tespit etmişler. Feride de kendinden şüphe edince emin olmak istedim.
Feride. Uykusu da kuş gibi.
Bak kim geldi.
Baba? Rüyada mıyım?
Kalkmayacak mısın eşek sıpası? Öpmeyecek misin babanın elini?
Babam.
Çok büyümüşsün. Çok güzel bir hanım olmuşsun Feride.
Annesi kadar güzel değil mi?
Teyze. Ben hala inanamıyorum. Çimdir beni.
Gel.
Ben Kamran'ı uyandırayım.
Hiç rahatsız etme, erken vakit.
Olsun, bir şeycik olmaz. İnsan ömründe kaç defa böyle bir sabaha uyanır.
O kim baba? Annem mi?
Anne şunu aç.
Katiyen olmaz Feride.
Ama fondanlar benim en sevdiğim.
Biliyorum meleğim, biliyorum. Yiyeceksin ama sonra daha kahvaltı etmedin. İştahın kesilir.
Bir tanecik lütfen kesmemmiş takımı.
Hadi ver kutuyu anne.
Ya anne ya.
Sana ne söylediğimi hatırlıyor musun Feride?
Annen seni rüyalarda büyütecek kızım demiştin.
Ve çikolatayı çok kaçırdığında kızacak sana demiştim rüyalarında.
Allah'ım ne güzel rüyaydı ya Rabbi. Annemin yüzünü hatırlayabileceğim.
Kamran.
Feride?
Kamran'a bakacaktım da.
Kamran laboratuvarda. Bu arada tahlil sonuçların temiz çıktı. Gözün aydın. Boş yere kaygı duymuşsun.
Ne yani? Hasta değil miyim?
Teşbihte hata olmaz. Domuz gibisin.